Merhaba, bugün size Şükür Bombası, diğer ismiyle Ben Leyla'yım isimli oyunumuzu tanıtacağım. Oyunumuz için gerekli olan tek materyal bu. Bu bombaya bastığımızda çemberde bu bomba teker teker dönmeye başlayacak. Çalışacak ve bomba size geldiğinde canı gönülden, içinizden, yüreğinizden şükrettiğiniz bir şeyi söylemenizi isteyeceğim. Örneğin derslerim çok iyi gittiği için, bugün matematik sınavım harika geçtiği için şükürler olsun dedikten sonra bombayı yanınızdaki arkadaşınıza veriyorsunuz. Sonra o da diyor ki çok güzel hissediyorum bugün kendimi, bunun için şükürler olsun. Sonra diğerine geliyor sıra. Herkes şükrediyor ve bir yerde bu bomba patlıyor. Patladığı anda bomba kimde patladıysa o kişi ortaya geçiyor ve ben Leyla'yım, ben Leyla'yım diye göbek atmaya başlıyor. Çok eğlenceli ve aynı zamanda işte bu cesaret gerektiren, özgüveni arttıran, böyle hep beraber sosyal becerileri geliştirebileceğimiz bir ısınma etkinliği, kesinlikle herkese tavsiye ederim. Görüşmek üzere.